Arkadaşlar, ben şöyle gezinirken Türkiye'yi 6 Şubat depreminde yardım eden ülkeler diye bir video buldum. Bakalım kimler yardım etmiş. Vallahi ben de çok merak ediyorum. Sizinle beraber izleyeceğim. Bakalım. Evet. Şu an burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Azerbaycan. Yardım. Ne? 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 Sizce bunlar gerçek olabilir mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar, İsrail bize mi yardım etmiş? Ya aman, ben inanmıyorum.